Of anacık, yemin ediyorum sevgi paylaştıkça çoğalıyor şu anda gözümüzün önünde.
Oğlum benim artık bunu söylemekten dilimde tüy bitti. Bak, bak çocuğum, bizim babaannenin hafızasını yerine getirmemiz şart. Babaannenin senin şirketin müdürü olduğunu hatırlaması lazım artık.
Ama anacığım şirketin müdürü olduğumu kendim hatırlamıyorum. Nasıl hatırlasın bu kadıncayız, travmatik kafalı.
Tamam, çok güzel, çok güzel. Öyleyse Onur işinin başına döner.
Nasıl? Onur müdür mü olur?
Dur, dur.
Onur müdür müdür? Müdür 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 yoksa yemin ediyorum kırayı getir aneyi parmağı batır aneyi noktasına mı geldik? Çeyrek altınlarımızı takalım dağılalım o zaman. Yemin ediyorum bu saadet tablosu karşısında ezilelim ölelim bitelim. Elveda mı siyoluk diyelim.
Diyelim oğlum, diyelim. Ay, aa, aa, aa. Bana bak. Bana bak, bu Onur'la Lale'nin terapisti Pınar Bey değil mi?
Ta kendisi.
Benim aklıma bir şey geldi.
Allah'ım en azından birimizin aklı çalışıyor şu anda sultanım.
Gel benimle. Pınar Bey.
<laughs> Ama
Ay Pınar Bey, ay Pınar Bey. Ay bütün bunlar sizin eseriniz. Hakikaten yani size ne kadar teşekkür etsek az efendim. Tebrik ediyorum.
Aman efendim.
Ay, ay rüya gibiler değil mi efendim?
Gerçekten öyle.
Gerçekten. Ah, keşke gerçekte de öyle olsa ama olmuyor, olmuyor.
Nasıl yani efendim? Anlamadım.
Ay çok özür diliyorum. Ben, ben kendimi tanıtmayı unuttum size. Efendim merhaba. Ben Betül. Betül Sarıhan. <laughs> Ben Onur'un yengesiyim efendim. Bu da benim oğluşum Erol.
Merhabalar hocam. Memnun oldum.
Efendim tabii şimdi insan yirmi dört saat Onur ve Lale böyle sarmaş dolaş olsunlar istiyor ama olmuyor. Olmayınca olmuyor yani. <laughs> Sizin önünüzde böyle bunlar efendim. Bütün bunlar bir oyun.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet efendim öyle. Öyle bunlar size geldikleri zaman canım cicim davranıyorlar ama sizden çıkınca yirmi dört saat birbirlerini yiyorlar.
Ama Songül Hanım ve Yıldız Hanım...
Efendim şimdi size onlar hiçbir şey anlatmıyorlar. Onlar size durumun doğrusunu hiçbir zaman açık etmiyorlar. Sürekli eksik bilgilendiriyorlar sizi. Ha neden? Ay hep iyi niyetten, hep iyi niyetten, hep iyi niyetten. Ama böyle olmaz efendim. Çocukları barıştırmak istiyorlar ama şimdi olan Emir'e olacak. Çocukcağız bütün bunların gürültülerini, kavgalarını dinlemekten inanın bana yirmi dört saat ağlıyor efendim.
Allah Allah, yirmi dört saat mi?
Tabii.
evet hocam. Hem de uzun hava gibi ağlıyor. Antep yöresinden, Urfa yöresinden ağlıyor. Ciğerleri dağılıyor. Acıların çocuğu gibi bir şey oldu bu Emircik.
Ya minik Yıldız Emircik gibi bir şey olmuş bu ya. Resmen bebe depresyonu.
Ay.
Aynen öyle. Hay yaşayın.
Ha. Bana sorarsanız Pınar Bey, Onur'un en büyük zaafı işi efendim. Mesleği. Ay bu Onur resmen bir işkolik. Zaten bence her şeyin sebebi de bu.
Of hırs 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 hocam, devamlı bir business.
Ay. Ay.
Sabah toplantısı bitiyor, öğlen slaytı başlıyor, akşam başka bir business.
Allah Allah. Bunu bana kimse anlatmadı ya.
Of, gül gibi çekirdek aileyi çitlenbik gibi çit çit çitledi attı bu yakışıklı çocuk, yemin ediyorum.
Ay.
Gerçekten laptopu yastık, mouse'u yorgan yapan bir çocuk bu çocuk. Gerçekten şirket kolik bir çocuk bu çocuk.
Tamam oğlum sus. Hakik hakikaten sus, bize düşmez. Lütfen.
Ne demek düşmez efendim? Yengesiniz siz. Ya kime düşecek?
Ya.
Allah Allah. Resmen kariyerim mevzu bahis. Anlatın efendim, dinliyorum.
Ay yok efendim, daha fazla anlatılacak bir şey yok. Zaten bütün bunlar da bizim kalbimizden gelen hislerimiz efendim. Yani ben şöyle hissediyorum. Sizin bu şahane terapileriniz biraz daha devam ederse ben bunların Onur ve Lale'ye çok büyük faydası olacağını düşünüyorum. Ama tabii her şeyin en doğrusunu siz bilirsiniz.
Bir de hocam bunlar ayrıyken biraz daha tetikteydiler.
Bravo.
Şimdi biraz gevşediler gibi hissediyorum.
Bravo. Bravo. Ama tabii tabii yine de en doğrusunu siz bilirsiniz.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii, tabii efendim. Ama yine de en doğrusunu dediğim gibi siz bilirsiniz yani. Ama, ama ne, ne konuştuk ya, ne çok konuştuk. Bazen de olmayınca olmuyordur değil mi efendim? Yürümeyince yürümüyordur bu evlilikler yani. Bırak, bırak gitsin, bırakma.
Yani ha yaşayın anacığım, herkesin kariyerinde bir başarısızlık vardır sonuçta hocam.
Aynen.
Olmaz efendim. Olamaz. Allah Allah. Neler öğrendim ben ya. Kimse bana kül yutturamaz. İzninizle.
Buyurun efendim. İzin sizin efendim.
Ay hadi inşallah kız.
Hadi inşallah, hadi inşallah. Hadi gel.
Akıl tanesi.
Bana bakın. Bundan sonra o ellerin ayrıldığını görmeyeceğim. Yemin ediyorum külahları değişiriz ha.
Tamam enişte.
Tamam bacanak, sen merak etme.
Ha, geliyor sizin uzman.
Evet. Oo şahane, yüzler gülüyor, keyifler yerinde. İşte özlenen tablo. Evet. Evet sevgili misafirler, Lale ve Onur'a büyük bir alkış alabilir miyiz lütfen? O halde onların yeni ödevlerini açıklama vakti geldi değil mi efendim?
Yeni ödev mi?
Bize okulda bu kadar ödev vermemişlerdi Pınar Bey.
Madem bu davetliler önünde sevgili oldunuz, o halde her şeye yeni baştan başlanacak.
Ama biz barıştık. Her şey yolunda, bir sorun yok ki.
Aynen öyle. Her şey konuşuldu, çözüldü. Gayet de mutluyuz. O yüzden de artık yeter yani. Neye baştan başlayacağız ki?
Olmaz efendim. Ben her şey çözüldü dediğimi hatırlamıyorum. Siz, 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 siz.
İyi de ne yapacağız peki?
Her şeye baştan başlamak derken?
Anlatacağım efendim.
Anlatacak efendim, anlatacak.
Ay ne demeye çalıştı bu şimdi, ben anlamadım.
Ne bileyim yavrum, bir dinleyelim bakalım yani. Hani bence e, abi mevzunun farkında yani. Hani bir dinleyelim bakalım, anlayacağız şimdi hani. Çözeceğim ben şimdi mevzuyu.
Dinleyelim.
Fikret,
Fikret, alarm. Acil durum Fikret, alarm, alarm.
Ne oldu hayatım?
Fikret, Pınar Bey geldi. P- Pınar Bey geldi, anneme götürmen lazım anneme.
Allah Allah, geldiyse ne olmuş hayatım?
Arkanda sakladığın yemeğin içinde yürek var sanırım Fikret. Yürek yedin herhalde.
Aa, haklısın hayatım. Annem bilmiyordu değil mi? Ya ne yapayım, açlıktan kafam çalışmıyor.
İcraat bekliyorum Fikret, icraat bekliyorum. Tek başıma mücadele etmekten ben yoruldum lütfen. Hadi, hadi Fikret.
Tamam. Allah. Tamam. Geliyorum hayatım. Allah yürek dedi. Bir de yanımda uykuluk olsa ne güzel olur. Allah. Geldim.
Anacık, yemin ediyorum boş atıp dolu tutuyoruz şu anda.
Evet oğluşum. Barışıkları küstürmek bizim işimiz. Yani bu sefer biraz dolaylı bir yoldan olacak ama olacak inşallah. Filiz geliyor, sus.
Ya of ya. Anlamadım ki. Ne karışıyor yani bu adam?
Şşt, sus bakayım. Karışır tabii. Niye karışmıyormuş? O karışmayacak da sen mi karışacaksın? Terapistleri o onların.
Allah Allah ya. Karışamazmış bir kere. Allah barıştırdı. Barıştırdı şimdi. Niye bir daha bozuyor yani? Çekilsin köşesine yumurta kafa.
Filizciğim, ufakken benim matematiğim zayıftı. Neden? Çünkü temelim yoktu. Bu çocukların ilişkisinin de temeli sağlam olmalı ki kalpleri kırılmasın, notları kırılmasın.
Bravo.
He yani diyorsun ki onların iyilikleri için. Şimdi diyorsun temel ne kadar sağlam olursa bina da o kadar sağlam olur. Mantıki. O zaman ben böreklere geri dönüyorum.
<laughs> Haydi bakalım böreğe dönenler. <laughs> Anacık, yemin ediyorum bunların ilişkisinin temeline deniz kumu katalım. Yemin ediyorum kaçak malzeme kullanalım. Paslı demir kullanalım, yamuk bağlayalım.
Merak etme oğlum, merak etme. Anacığın her şeyi halledecek. Sen hiç merak etme.
İnşallah.
Evet. Her şeye nasıl baştan başlanacak? Gözlerinizden okuyorum bu soruyu. Efendim şöyle ki, evlenmeden önce nerede yaşıyorsanız oraya döneceksiniz.
Nasıl yani?
Nereye dönüyoruz?
Ama yani nasıl olur? Niye başa dönsün? Anlayamadım ki ama niye böyle yapıyor?
Sessizlik efendim, lütfen sessizlik. Ee, Lale Hanım, siz evlenmeden önce nerede kalıyordunuz?
Annemin evinde kalıyordum.
Güzel, oraya dönüyorsunuz. Peki siz Onur Bey?
Ben de annemlerle babamlarla beraber yaşıyordum.
Harika, siz de oraya dönüyorsunuz.
Nasıl yani? Ailemle beraber öyle mi?
Ee, her şeye en baştan başlamak böyle bir şey işte. Hem birbirinizle geçirdiğiniz vakitlerin kıymetini anlarsınız. Fena mı Onur Bey?
Ay ben vallahi Pınar Bey'in ne yapmaya çalıştığını anlayamadım ayol.
Ayol ben o kadar iyi anladım ki bunların ikisinin iyice bir burunlarını sürtüp birbirlerine daha da kenetlenmeye çalıştırıyor.
Ay çok zeki bir kadınsınız vallahi.
Tam benim taktikler kız.
Efendim madem bugün sevgili olduğunuzu ilan ettiniz, o tatlı günleri her haliyle yaşayacaksınız. Bakalım her şeye rağmen birbirinize kavuşmakta hevesli misiniz göreceğiz.
Nasıl yani? Baştan mı?
En baştan. Ailelerden gizli saklı görüşmelerden, buluşmalardan ve kaçamaklardan. Tabii burada ailelere de büyük görev düşüyor. Kız evinin naz evi olduğunu özellikle hatırlatmak isterim.
Pınar Bey, biz şimdi flörtleşme döneminde miyiz hala?
Bravo. Bakalım doğal yollardan evlilik aşamasına gelebilecek misiniz? Göreceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.